Herkese merhaba, ben Aynur. Arkadaşlar bugün size hazır baklavalık yufkadan çıtır çıtır aceleden hazırlayabileceğiniz bir börek tarifim var. Dediğim gibi çok çabuk hazırlanıyor, lezzeti de çok güzel ve geçiyoruz hemen malzemelerimizi. Bir paket baklavalık yufkam var. Bu tarif için bu baklavalık yufkalar tam uygun. Bu paketteki yufkayı böyle şeritlere kesiyorum. Üzerine bolca sıvı yağ sürüp iki tanesini üst üste koyuyorum. İkincinin üzerine de bolca sıvı yağ sürdükten sonra bir kenarına iç malzemesini koyuyorum. Ben bugün beyaz peynir kullandım. İçerisine de biraz maydanoz ince ince kıymıştım. Siz iç malzemesini arzu ettiğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi kenarlarını içe doğru katladım ve rulo halinde sarıyorum. Böreklerimin hepsini bu şekilde hazırladım. Başta da dediğim gibi iç malzemesini siz arzunuza, damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. İsterseniz kıymalı hazırlayın, ıspanaklı yapın, pırasalı yapın. Ben bazen sucuklu bile yapıyorum. Böyle sucuk küçük küçük kıyıyorum. İçerisine isterseniz biraz da peynir ilave edebilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine fırın kağıdı koydum. Tepsime aldım ve üzerlerine yumurta sarısıyla sütü karıştırıp sürdükten sonra bolca susam serptim. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında nar gibi kızarana kadar pişirdim. Benim fırınımda tahminen 35-40 dakika arası pişti. Bu fırından fırına değişebilir ve gördüğünüz gibi böreklerimiz nar gibi kızardı ve çıtır çıtır oldu. Mutlaka deneyin derim. Şimdi size çıtırtısını duyurmak istiyorum. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.